Etkinlikte amacımız e, insanlara geri dönüşümün önemini ve geri dönüşümde e, dönüştürülemediğinde atıkların doğaya olan zararını anlatmak istedik. İlk çalışmamız denizlerdeki atıklar ve plastik atıklardan e, başladık. Burada bu çalışmamızda üç metre balıkçı ağını kullandık ve bir yüz yüz elli tane poşet ambalaj atıklarını kullandık. elli adet şişe atığı kullandık. Diğer çalışmamızda da yaklaşık yine bir on kilo kadar kağıttan e, kağıt atığımızı tasarladık. Bu çalışmamızda da kağıdın ne kadar fazla kullanıldığında tabiata verdiği zararı, ağaçlıkların ne kadar çok kullanıldığını anlatmak istedik. Bu şekilde bir çalışma tasarladık. Diğer çalışmamızda elektronik atığın aslında çok önemli bir şeyin geri dönüştürülebilecekken çöpe atılmasından kaynaklı elektronik atıkları çalıştık ve C D'ler üzerinden bir sembol yaratmaya başladık.
Şu an arkamızda atıklardan oluşan elbiselerini giymiş canlı mankenler var. Şehrimizin birçok noktasında bugün e, canlı mankenlerimiz var. E, çevre duyarlılığına dikkat çekmek için e, şehrin dört bir tarafında bu e, geri dönüşüm, e, iklim değişikliği, çevrede ortaya çıkan hasar, e, bunlarla ilgili düşünceye sevk etmek amacıyla etkinliklerimizi gerçekleştireceğiz. Apollon Antalyalı. E, bütün dünyada kentimizin e, pozisyonunu, kentimize duyulan ilgiyi, kentimizin tarihi ve arkeolojik önemini vurgulamak için e, önemli bir e, fırsat Apollon'un hemşerimiz olması. E, çevre gününde bir başka e, ön plana çıkardığımız figür de e, Apollon oldu. Şimdi de Apollon çalışıyoruz. Apollon City. E, bütün dünyaya diyoruz ki bir internet sitesini de faaliyete geçir, geçireceğiz yakında. E, Apollon'un şehrine gelin, Antalya'mıza gelin, Antalya'mızın tarihi ve arkeolojik güzelliklerine tanıklık edin. E, kültür varlıklarımızı sizinle paylaşalım diye bütün dünyaya çağrıda bulunmanın bir vesilesi olarak değerlendiriyoruz.
E, onu da e, vurgulamış olayım. Tekrar beş Haziran Dünya Çevre Günü e, kutlu olsun. Bütün insanlığı, bizi, hepimizi düşünceye sevk etsin. Çevremizdeki tahribatı önleyelim ki gelecek nesillere e, bize e, bahşedilen e, bu güzellikleri, e, çevremizi e, sağlıklı bir şekilde aktarabilelim.